Evet, bir video çekelim. Konumuz bisiklet çöplüğü. Nedir bu? Ee, sitemizde belli bir zamanda bir böyle bisikletler toplanıyor. Bakın aşağı inelim hemen. Şöyle yanaşalım yanına doğru. Görmüş olduğunuz bisikletlere bakın. Evet, Danimarka'dayız. Sadece bizim siteden çıkan bisikletler bunlar. Sahipsiz olanlar, sahibi çıkmadığı için belli bir zamanda bir toplanıyor. Bakın burada motosikletler bile var. Çocuk arabalarını görüyorsunuz. Bisikletleri görüyorsunuz. Baya sağlam olanlar var, olmayanlar var. Bu kadar bisiklet var. Burası sadece bizim siteden çıktı arkadaşlar. Burası komple çöpe gidecek olan bisikletler. Birkaç hafta burada toplatılacak böyle. Sahibi gelirse alabilir. Bakın oyuncaklar bile var. Oyuncak arabalar vesaire. Çocuk arabaları vesaire. Bir sürü bisiklet var. Bunların hepsi çöp. Görüyor musunuz? Yurt dışında beş para etmiyoruz böyle durumlarda. Evet. Ülkemizde olsaydı hepsi tamir edilip satılırdı. Böyle bir şey.